Rüyada saha görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada saha görmek. Rüyada futbol sahası görmek kişinin yapacağı hataları gösterir ve bundan kaynaklı dikkatli olması gerektiğini gösterir. Rüyada futbol sahası görmek kişinin bazı hatalar yaparak kısmetlerini geri tepeceğine yorulur. Rüyada saha görmek ayrıca kişinin düşmanlarıyla kozlarını açık seçik ortaya koyacağına, her şeyi kuralına göre yapacağına delalettir. Gözü pek ve hiçbir kimseden korkmayan rüya sahibinin bundan dolayı sevdiklerini de her zaman en iyi şekilde koruyacağına, hayatındaki riskleri en az seviyeye indirerek daha güvenilir ve iyi bir hayat yaşamak için çaba göstereceğini de bildirir. Açık ve büyük bir saha görmek işlerin yolunda gideceğine de işarettir ve kişinin alacağı kararların doğruluğuna, kendisini rahatsız eden koşulları yeniden gözden geçireceğine, daha doğru, net bir bakış açısı kazanacağına işarettir. Rüyada halı saha görmek. İş konusunda tek başına hareket etmekten vazgeçilmesi gerektiğine ve kişinin başkalarının deneyimlerinden faydalanarak mevcut işinde daha iyi adımlar atmasına delalettir. Halı saha ekip işi kurmaya, takım olarak daha güçlü rakiplerle savaşmaya, galibiyet elde etmeye yorumlanır. Boş bir halı saha iş yaşamında yalnız kalınacağına, kalabalık bir halı saha ise kişinin çok büyük bir topluluğa konuşma yapacağına veya kalabalık kitleleri etkileyecek bir işe imza atacağına delalettir. Halı sahada top oynadığını görmek de rüya sahibinin iş yaşamında son derece keyifli zamanlar geçireceğini, mutluluğunun uzun süreceğini bildirir. Rüyada halı saha maçı izlemek hiçbir zaman yokluğa düşmemek anlamına gelmektedir. Ayrıca iş hayatında başarılı bir dönem getireceğine ve prestij kazanacağıma yorulur. Muhtaç insanlara yardım edeceğine, onların hayır duasını alarak işlerinin daha da açılacağına delalet eder. Rüyada kalabalık bir saha görmek. Önemli bir iş için hazırlık yapılacağına, başka bir ülke veya şehirde sunum ya da toplantı içinde bulunulacağına, rüya sahibinin çalışma arkadaşları da dahil olmak üzere pek çok kişinin dikkatini çekecek başarılara imza atıp, adından söz ettireceğine delalet eder. Hane içinde de kalabalık bir ortamın oluşacağına, kız istemeye gelineceği veya nişan yapılacağı şeklinde de tabir edilir.